Ne yapacakmış bunlarla İskender?
Orayı da bir zahmet siz öğreneceksiniz Alper.
Tamam, biz hallederiz.
Alper, bu füzeler dönüp dolaşıp tekrar İskender'in eline geçmesin.
Kurumda bütün adamları tasfiye edildi ve ediliyor. İçiniz rahat olsun.
İçimizde hain yok. Biz rahatız. Gidelim Kazım.
Gel Nazım'ım gel. Nazım'ım, ayarla bu gece bizim el mizancı çocuklar içeriden çıksınlar. Çok yatanı Tanrı da sevmez, ben de sevmem. Hem ben onlara zamanında füze kullanma eğitimi vermiştim.
Buyurun Avni amirim.
Canım bugün gelen malzemeler nerede?
Şurada. Niçin sordunuz efendim?
Ankara'ya gidecek. Sayımını yap, teslim alacağız malları.
Peki efendim.
Kamera kayıtlarını sildirmeyi unutmayın.
Emredersiniz efendim.
Teşekkür ederim Avni'ciğim. Davut Bey bunu hiçbir zaman unutmayacak.
Biraz sıkıntı olacak Yalçın Bey. Füzelerden ötürü benim üstüme gelecekler.
O işi halletmek bize ait. Şu krizi atlatır atlatmaz üstüne kimsenin gelemeyeceği bir makamda olacaksın.
İstediğiniz mallar.
Teşekkür ederiz. Efendim, Davut Bey emanetlerinizi gönderdi.
Cinayet emrini kimden aldın?
Sizinle konuşacak bir şeyim yok. Eylemim her şeyi anlatıyor.
Hı hı. İskender Büyük'ü nereden tanıyorsun?
Kendisi hürmet ettiğim bir büyüğüm.
Cinayet emrini o mu verdi?
Sayın Başkan, yanlış bir iş yapıyorsunuz. Yarın bu sorgulamanın altında kalırsınız ve altından kalkamazsınız.
Kes lan! Benim için değil, kendin için endişelen.
Endişe, ne yaptığından habersiz olan insanlar için bir duygudur. Her ne yaptıysam bilerek ve isteyerek kendi inançlarım doğrultusunda yaptım.
Ne diyorsun Alper?
Her şey apaçık ortada. İskender Büyük'ün adamı. Hatta bunu asla itiraf etmeyecek kadar adamı.
Emniyetteki arkadaşlarla konuşun, gelip alsınlar. Adliyeye sevk etsinler. Kendi işbirliği yapmak istemedikçe bizim ondan öğrenebileceğimiz bir şey yok.
Avukat buraya geliyormuş.
Söyledim. Buraya alacaklar.
Arkadaşlar sana gerekenleri anlatırlar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Biz seni duruşma salonunda beklerken sen koğuşumuza geldin. Büyük avukatsın Cem kardeş.
Geçmiş olsun kardeşim.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun.
Büyük İskender'in selamı var. Bu gece yanına gideceksiniz.
Nasıl?
Hazır mısınız?
Gece gece ne hastanesi kardeşim?
Emir öyle. Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Avukat, bize kırk altı raporu verirler mi sence?
Hiç zannetmiyorum. Sizin bir deliliğinizi görmedim ki.
Olsun. Bir de doktorlarla din diyanet konuşalım. Bakalım deli mi diyorlar, divane mi? Yoksa hak olan sizsiniz, batıl olan onlar mı?
Efendim, Cengiz geldi.
Gelsin. Hayırdır Cengiz'im?
Efendim, ihtiyarlarla ilgili bir gelişme oldu.
Yoksa hala kulağın mı var kurumda Cengiz'im?
Var efendim. Polat Alemdar'la Yuşa Tepesi'nde buluşacaklar.
Peki niye Yuşa Cengiz?
Bilmiyorum efendim.
Allah Allah. Neredesiniz çocuklar? Gözüm yollarda kaldı.
Bizi içeride unuttunuz zannettik.
<laughs> Ben hiç kimseyi unutmam. Kendimi de unutturmam. Hadi gelin bakalım. Paslanmış mısınız içeride görelim.